Selamlar değerli dostlar. Telefonunuzda Papara uygulamasından atılıyorsanız, uygulamayı kullanamıyorsanız bunu nasıl çözebiliriz? Bunu göstereceğim. Şu anda telefonumda ayarlardayken ilk olarak cihaz hakkında gelip burada telefonumuzun saklama alanını kontrol edeceğiz. Burada herhangi bir şekilde telefonumuzda boş yer var mı ve uygulamanın çalışmasını engelliyor mu? Daha sonra burada yukarıda Wi-Fi kısmındansa aktif bir şekilde internet bağlantımız var mı? Herhangi bir internet bağlantı sorunu yaşıyor muyuz? Bunu kontrol edeceğiz. Bu ikisinde de sıkıntı yoksa uygulamalara gelip uygulama yönetiminden burada telefonumuzda Papara uygulamasının yüklü olduğu alanı burada sizlerle beraber e, bulacağız. Daha sonrasında verileri sildikten sonra tekrar giriş yapacağız. Papara'yı seçtikten sonra saklama alanı kullanımına gelip ön belleği temizle diyeceğiz. Yukarıda verileri temizle diyor. Dosyalar ve ayarlar da dahil olmak üzere bu uygulamanın verileri bu cihazdan kalıcı olarak silinecektir diyor. Burada sil diyeceğiz. Sizler dilerseniz silebilirsiniz. Burada verilerimiz silindikten sonra tekrardan uygulamaya sıfırdan giriş yapıp hesabımıza giriş yaptıktan sonra herhangi bir hata almadan Papara uygulamasını kullanmaya başlayabileceğiz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.